Merhaba Atıf Ala Ekran kanalının çok değerli izleyicileri ve takipçileri. Sosyal medyanın yeni yüzü kanalımıza hoş geldiniz. elli dördüncü gününde Ukrayna ve Rusya arasında devam eden savaşta Ukrayna'da yaşanan son gelişmeler temalı yeni bir video çalışmamızla daha sizlerle beraberiz. Bugünkü çalışmamıza geçmeden önce özellikle kanalıma abone konusunda desteklerinizi beklediğimi belirtiyor ve hepinize en derin selam ve saygılarımı iletiyorum. Bu arada kanalımıza abone olarak Atıf Ala Ekran kanalı ailesine katılan siz değerli arkadaşlara da hoş geldiniz diyorum. Evet değerli izleyiciler, Ukrayna ve Rusya arasında devam eden savaşın elli dördüncü gününde Ukrayna haritasına baktığımızda ülkedeki hareketin özellikle Güneydoğu ve Güney bölgelerinde yoğunlaştığını görüyoruz. Ukrayna'da yaşanan gelişmeleri yansıtan haritaya baktığımızda özellikle ülkenin farklı noktalarında çalınan siren seslerine ait işaretlerin fazlalığı dikkat çekiyor. Bu da ülkenin farklı noktalarının Rusya'dan gelebilecek bir hava saldırısının tehdidi altında olduğunu gösteriyor. Diğer tarafta Ukrayna haritasına baktığımızda özellikle ülkenin kuzeyi, güneyi ve batı bölgelerinin nispeten sakin olduğu görülüyor. Fakat değerli izleyiciler, genel tablo her ne kadar sakin gözükse de bu kez önemli bir gelişme haberi ülkenin batısındaki Lviv kentinden geldi. Bölgeden gelen haberlerde Rusya'nın Lviv kentine yönelik füze saldırısında bulunduğu belirtiliyor. Saldırı sonrasında Lviv kentinin farklı noktalarında dumanlar yükseldiği görülüyor. Yerel kaynaklar saldırıda ölü ve yaralı olduğunu aktarıyor. Bu arada Rusya tarafından Lviv kentine yönelik bu füze saldırısı yapılırken kent semalarında ise Rusya'ya ait seyir füzeleri tespit edildi. Lviv kent semalarında tespit edilen Rusya'ya ait seyir füzeleri bu şekilde görüntülendi. Ukrayna'nın batısındaki Lviv kentinde yaşanan bu gelişmeden sonra Ukrayna'da uğrayacağımız bir diğer durak yerimiz ise Yılan Adası yakını olacak. Malumunuz önceki gün Yılan Adası yakınlarında bulunan Rusya Deniz Donanması'nın amiral gemilerinden Moskova kruvazörü Ukrayna tarafından atılan iki füzeyle vurulmuştu. Saldırı sonrasında gemide yangın çıkmış ve daha sonra gemi batmıştı. Bölgeden gelen görüntü ve fotoğraflarda Ukrayna tarafından vurulan Rusya'ya ait Moskova gemisinde önce yangın çıktığı ve ardından geminin yan yattığı görülüyor.
Ukrayna'nın güneyine gelmişken bu bölgede kalmaya devam edelim ve bu kez kritik kent Mariupol'a gidelim. Malumunuz günlerdir Rusya'nın kuşatması altında olan Mariupol kenti dün itibariyle önemli ölçüde Rusların kontrolüne geçmişti. Rus tarafı her ne kadar kentin artık tamamen kendi kontrolüne geçtiğini dile getirse de bölgede yaşanan gelişmeleri yansıtan bu haritaya baktığımızda ise kentin Azak Denizi tarafındaki bazı bölgelerinin hala Ukrayna birliklerinin kontrolünde olduğu görülüyor. Bu arada Rusya'nın Mariupol'u tamamen kontrol altına alma adına saldırılarını yoğunlaştırdığı bir sırada Mariupol kent semalarında ise Rusya'ya ait Tu yirmi iki M üç bombardıman uçağı görüldü. Bölgeden gelen haberlerde kentin Ukrayna güçlerinin kontrolünde olan bölgelerinin Rus uçakları tarafından bombalandığı belirtiliyor. Günlerdir Rusların kuşattığı ve kontrol altına almaya çalıştığı Mariupol'daki bu gelişmelerden sonra Ukrayna'da uğrayacağımız bir diğer nokta ise ülkenin ikinci büyük kenti Harkov çevresi olacak. Haritaya yakından baktığımızda uzun bir aradan sonra Harkov çevresinde Ukrayna'nın işgalden kurtardığı yerleri gösteren mavi bayrakların dalgalanmaya başladığını görüyoruz. Bölgeden gelen haberlerde taraflar arasında yaşanan çatışmalar sonrasında Ukrayna birliklerinin Harkov'un güneydoğusundaki bazı bölgeleri Rusların işgalinden kurtardığı dile getiriliyor. Diğer tarafta Rusya ise haritaya yansıyan işaretlerde de görüldüğü gibi Harkov çevresini ve kent merkezini yoğun bir şekilde bombalamakta. Bölgeden gelen haberlerde Rusların Harkov'a yönelik bu saldırılarında ölü ve yaralı olduğu belirtiliyor. Ve değerli izleyiciler, Harkov'a gitmişken öldürmeyen Allah öldürmüyor dedirten bir gelişmeyi aktaralım. Harkov kent merkezinde ellerindeki poşetlerle belki de evine doğru ilerleyen bir kadın adeta ölümden döndü. Kadın ellerindeki poşetlerle yürüdüğü bir sırada düzenlenen hava saldırısına maruz kaldı. Saldırıyla birlikte bir anda yere çömelen kadın daha sonra hiçbir şey olmamış gibi yoluna devam etti. Evet değerli izleyiciler, işte Harkov'da bu sağ kurtulan kadının güzel haberinden sonra biraz Harkov'un güney bölgelerine baktığımızda ise bu kez Rusların ele geçirdiği yerleri gösteren kırmızı bayrağın dalgalandığını görüyoruz. Bölgede taraflar arasında yaşanan çatışmalar sonrasında Rus birliklerinin Ukrayna'ya ait Kreminne'yi kontrol altına aldığı belirtiliyor. Malumunuz daha önceki yayınlarda da belirttiğimiz gibi değerli izleyiciler, Rus birliklerinin Ee, özellikle başkent Kiev, daha sonra Çernihiv ve Sumi bölgelerinden çekilmesi sonrasında Ruslar özellikle bu Luhansk ve Donetsk bölgesine yığınak yapmaya başlamıştı. Görünen o ki Rus birlikleri bundan sonra saldırılarını Harkov, Dnipro ve Luhansk, Donetsk arasında kalan bu bölgeye yönelik yoğunlaştıracak. Evet değerli izleyiciler, Harkov, Luhansk ve Donetsk hattında taraflar arasında çatışmaların yoğunlaştığı bir sırada Ukrayna birlikleri ise mevzide bekleyen Rusya'ya ait bir askeri aracı bu şekilde hedef aldı. Havan topu saldırısı sonucu isabet alan Rus aracında bulunan askerler ise can havliyle bu şekilde kaçıştı. Bu arada yine Ukrayna birliklerinin hedefinde olan bir Rus tankı ise bu şekilde imha edildi. Evet değerli izleyiciler, bugün de Ukrayna'ya ilişkin aktaracaklarımız bunlardan ibaret diyelim ve bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın.